Bugün Güney Kore'de Türk ehliyetini değiştirmek için konsolosluğun istediği sağlık raporu nereden alınır, ondan bahsetmek istiyorum sizlere arkadaşlar. Gitmeniz gereken yer Ehliyet Sınav Merkezi diye geçiyor. Bu sınav merkezleri her bölgede bulunuyor. Ben Gangnam bölgesindekine gitmeye karar verdim. Bunun Korecesi Unjeon Myeoneo Sihomjang diyerekten geçiyor arkadaşlar. Bu şekilde araştırırsanız bulabilirsiniz. Yalnız şöyle bir durum oldu. Buraya gittiğiniz zaman normalde Koreliler ya da Kore ehliyeti bulunan diğer yabancılar burada ehliyetini değiştirmek için başvuruda bulunmaya gidiyorlar. Fakat şöyle bir problem ortaya çıkıyor arkadaşlar. Gittiğiniz zaman sizden Kore ehliyetinizi istiyorlar ve Kore ehliyetiniz olmadığınızı söylediğinizde sizin bu belgeyi doldurup başvuru yapamayacağınızı söylüyorlar. Durumunuzu güzelce izah etmeniz gerekiyor. Ben buraya bu belgeyle başvuru yapmayacağım. Sadece belgeyi doldurup göz muayenesini olup bunu ben konsolosluğa vereceğim diye açıklamanız gerekiyor. Aslında böyle bir anlam veremediler söylediğimde ama konsolosluktan bana bu belgeyi gösterdikleri için ben de gidip bu şekilde açıklama yaptım. Belgeyi doldurduktan sonra eksi birinci kata gidiyorum arkadaşlar. Orada altı bin won muayene ücreti ödedim. Oradaki bayan da gene bana aynı şekilde ehliyetimi sordu. Ona da durumu izah etmek zorunda kaldım. Bu muayenenin Korece adı Şinçe Komsa diyerekten geçiyor. Oraya gittiğinizde bu muayeneye olacağım dediğinizde sizi yönlendireceklerdir.